Ah, kızdım ama.
Kör.
Bomba! Çanta yolda.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Cypher.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Açma ne olur açma.
Paramızı harcamak için son fırsat.
Ne yapsam ne yapacağımı şaşırdım. Hareket etse
Boşa gitmesin.
Oğlum açma ne olur açma.
Ölüm gibi ez. Son rüzgarları.
Var mı bana alan? Var mı bana alan? Bomba!
Cypher sakın açma bak. Ne olur.
Uy!
Oğlum psikolojik ben İstiklal Marşı okunuyormuş gibi hissettim ya. Hareket edemiyorum.
Ne olur aç.
Lan ultim nerede benim?
Oğlum karşı Neon güzel oynuyor ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir de bizim Neon'a bak, bok gibi oynuyor.
Bizim ne mu?
Ha.
Anladım.
Anlıyorsun değil mi?
<laughs> Ya kanka.
Ya ciddi olamazsın sen.
Açacağın zaman söyle de bari kayıt alayım.
Hadi lan bir sonraki bir sonraki el. Bak şimdi şimdi gel şimdi gel aç kanka.
Taraf değiştiriliyor.
Şeyden başlayalım. Hareket edemeyelim dur aç.
Lütfen ölmeyin. Yeni arkadaş edinmek zor.
Oh be. Anlık açacak böyle biliyorum. Yapma. Yap yap. Yapma lan.
Çanta yolda. Çanta yolda. Hızlı hızlı.
Oğlum bak kimse vurmasın. Kimse vurmasın.
Bomba!
Spike B'de düştü. Ortada düşman görüldü.
Kimse vurmasın.